Herkes kendi dünyasını yaşıyor. Kendi çerçevesinden olanı biteni değerlendiriyor. Küsüyor, sırt dönüyor, konuşmuyor veya bir süreliğine acayip yanında. Böyle şeyler olduğu zaman ben kendimi buluyorum böyle durumlarda. Şöyle diyorum kendime. Tek bir yol yok. Herkes bir canlı, herkes kendi dünyasında, herkes kendisine göre doğru adımlarda. Ben neye takılıyorum? Hemen diyorum ki pratiğim için güzel bir uyarı bu. Sen bak buraya, dinleyebiliyor muyum? Onu anlamaya çalışabiliyor muyum? Kendime bakıp evet ya, görüyorum bunu veya görmek istiyorum. Hemen gelmeyebilir. Hemen kendi pratiğime güzel bir sahiplenme. Böyle. Tek bir yol yok.